Ama ben bu maçı yeneceğimden eminim. Birçtim beyler, birçtim, birçtim. Gol be. <laughs> Arkadaşlar çok ucuz bir gol attı ama var ya çocuğu birçtim orada. İyi izleyin. Dönüyorum ta nereden? Bam. Yürü be ben. Biz ne yaptıysak.
Now they've got the chance to steepish position.
Evet arkadaşlar. Kaleciyi çıkarttı ve gol. <laughs> Ta nereden attım be? Arkadaşlar radardan kaleciyi çıkarttığını gördüm. Orta sahadan bak direkt. Geliyoruz, izlesin de bir daha yapmasın bu hatayı. Üzerinden bindiriyoruz. üç sıfır.